1. yüzyılın en önemli fizikçilerinden biri olan Max Planck, kuantum teorisinin kurucusu olarak tanınır. Ancak onun bilimsel çalışmaları yalnızca fizik yasalarıyla sınırlı kalmamış, maddenin doğası ile bilinç arasındaki ilişkiye dair derin felsefi çıkarımlarda bulunmuştur. Planck, maddenin yalnızca fiziksel güçlerin bir sonucu olmadığını, daha derin bir bilinç veya zihnin bu yapıyı şekillendirdiğini öne sürmüştür. Max Planck'ın madde hakkındaki görüşü. Planck, 1944 yılında Floransa'da yaptığı bir konuşmada şu sözleri dile getirmiştir: "Tüm yaşamını bilime, maddenin araştırılmasına adamış bir fizikçi olarak size şunu söyleyebilirim. Maddeden bağımsız bir madde yoktur. Tüm madde yalnızca atom parçacıklarını titreştiren ve onları atomun küçük bir güneş sistemi olarak bir arada tutan bir güç sayesinde ortaya çıkar ve varlığını sürdürür. Ancak evrende ne bilinçsiz ne de sonsuz soyut bir güç olmadığına göre bu gücün arkasında bilinçli, akıllı bir zihin olduğunu kabul etmek zorundayız. Bu zihin tüm maddenin kaynağıdır." Evren, bilinç ve gerçeklik algısı. Planck'ın görüşleri günümüzde kuantum bilinci, simülasyon hipotezi ve holografik evren gibi teorilerde yankı bulmaktadır. Eğer bilinç evrenin temel bir yapı taşıysa, bizim algıladığımız fiziksel gerçeklik zihnimizin oluşturduğu bir illüzyon olabilir mi? Bu sorular bilimin ve felsefenin kesiştiği noktada insanlığın en büyük varoluşsal bilmecelerinden biri olarak durmaya devam ediyor. Bu sözler maddenin yalnızca fiziksel kuvvetler tarafından var olmadığını, bilinçli bir düzenleyici unsurun da rol oynadığını savunan bir bakış açısını ortaya koymaktadır. Planck'ın geliştirdiği kuantum teorisi, klasik Newtoncu fizik anlayışından radikal bir kopuşu temsil ediyordu. Kuantum mekaniği, belirsizlik, gözlemcinin rolü ve gerçekliğin ölçüme bağlı olması gibi kavramları ortaya çıkardı. Bu bağlamda Planck'ın maddenin temelinde bir zihin olduğu düşüncesi, holografik evren teorisiyle de paralellik gösterir. Bu teoriye göre evrenin üç boyutlu yapısı aslında daha yüksek boyutlu bir bilginin yansıması olabilir ve bizim algıladığımız gerçeklik beynimizin ürettiği bir hologramdan ibarettir. Beynimiz dış dünyadan aldığı ışık ve elektrik sinyallerini işleyerek görüntü, ses ve algıyı oluşturur. Ancak biz bu sürecin farkında olmadan algıladığımız dünyanın tamamen nesnel ve fiziksel olduğunu varsayarız.
Evren, bilinç ve gerçeklik algısı. Planck'ın görüşleri günümüzde kuantum bilinci, simülasyon hipotezi ve holografik evren gibi teorilerde yankı bulmaktadır. Eğer bilinç evrenin temel bir yapı taşıysa, bizim algıladığımız fiziksel gerçeklik zihnimizin oluşturduğu bir illüzyon olabilir mi? Modern bilim ve felsefe hala şu temel soruların yanıtını aramaktadır. Evren salt fiziksel yasalarla mı işliyor yoksa bilinç maddenin temelinde mi yer alıyor? Algıladığımız gerçeklik beynimizin oluşturduğu bir simülasyon olabilir mi? Maddenin ardındaki güç sadece fiziksel kuvvetlerden mi oluşur yoksa evrenin temelinde bilinç mi vardır? Bu sorular bilimin ve felsefenin kesiştiği noktada insanlığın en büyük varoluşsal bilmecelerinden biri olarak durmaya devam ediyor.